Arkadaşlar malumunuz iki Ağustos tarihinde maalesef Instagram'a erişim engellendi ve bugün itibariyle tam yedi gündür erişim sağlayamıyoruz. Bu süreçte birçok kullanıcı erişimi V P N'le sağlıyor ama bu durum reklam performansının düşmesine engel olamadı. Söylenecek çok şey var ama özetle engelleme maalesef işletmelerin büyük kayıplar vermesine sebep oldu. Bu kısa sürede ben elimden geldiğince markalar ve takipçilerim için hızlı çözümler bulmaya çalışıyorum. Bugünkü videomda uzun süredir çalışan kreatiflerin çalışmadığını, reklam maliyetlerinin arttığı ve satışların azaldığı bu periyotta ne yapmalıyız onu anlatmaya çalışacağım. Normal bir dünyada size anlattığım her şeyi uzun süre kendi markalarımda test ediyor ve ondan sonra anlatıyorum. Bugün anlatacağım eylem planını uzun süre test etmek için malumunuz zamanım olmadı. Kapanmadan bu yana belirli önlemler almaya çalıştım. Özellikle reklamların devam etmesi ve markaların hayatta kalabilmesi için bu çok önemli. Bu süreçte maalesef yapabileceklerimiz sınırlıydı. Fakat yaptığım testlerde gördüm ki markaların hepsinde olmasa da bazı markalarda katalog reklamları çalışıyordu. Sonra neden bazı markalarda çalışıp bazılarında çalışmadığını kısıtlı veriler ışığında inceledim ve bazı bulgular tespit ettim. Gelin şimdi neden katalog reklamları biraz daha iyi çalışıyor, nasıl kullanmalısınız ve kimler bu reklamları kullanmalı inceleyelim. Öncelikle gelin hızlıca reklamlar neden çalışmıyor ona bakalım. Size hep anlattığım gibi algoritma hedeflemeyi arkadaşlar kreatiflerle yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? Reklam metninden bazı bilgiler alıyor, başlıklarınızdan alıyor, video içindeki öğelerden alıyor, video skriptlerinizden alıyor, metinlerinizden alıyor ve binlerce farklı kullanıcı datasından bilgileri toplayıp doğru hedeflemeyi yapıyor. Fakat şu anda bunu yapamıyor. Neden yapamıyor? V P N'le girişler arttı, evet. Burada okeyiz. Fakat yine istediğimiz seviyede değil. Kullanıcıların büyük kısmı hala Instagram'a giriş yapmıyor. Yapsa bile giren kitlenin kalitesi hakkında kimse emin değil. Bunun yanında algoritmanın öğrenme süreci de giren kitlenin stabil olmaması sebebiyle büyük sekteye uğradı. V P N de arkadaşlar bana kalırsa bunun için engel teşkil ediyor. Çünkü doğru kitleleri bulup bulamadığından emin değilim. Çok doğru kitleleri bulduğunu düşünmüyorum. Bunun teknik detaylarını incelemedim. Biliyorsunuz V P N sizi farklı bir ülkede gösteriyor ve bu sayede giriş yapabiliyorsunuz. Bunun bir engeli var mıdır bilmiyorum. Teknik olarak da bunu inceleyecek vaktim olmadı. Fakat sonuç olarak baktığımızda arkadaşlar Instagram, Facebook, Meta, algoritma yani şu anda doğru kitleleri bulamıyor. Ve bizim reklamlarımızın Sonuç vermemesinin sebebi de burada anlattığım algoritmanın hedeflemeyi kreatifle yapması ve şu anda bu kreatiflerin doğru kitleyi bulamaması. Bahsettiğim üzere markalarımda farklı yöntemleri test ediyorum. Bu testlerden biri de katalog reklamları oldu. Şu anda bazı markalarımda katalog reklamlarının çalıştığını gördüm. Öncelikle bunun neden olduğunu inceledim. Gelin size kısaca ve hızlıca bunun nasıl çalıştığını anlatayım. Şimdi katalog reklamları arkadaşlar verileri site bilgilerinden çekiyor. Bakın bunu ben ticaret yöneticisinden aldım. Başlıkları çekiyor, boyutu çekiyor, cinsiyeti çekiyor. Ee, yine bizim için önemli olan Google ürün kategorisi, görseller, malzeme, markası, yaş grubu bizim için önemli, ürün türü bizim için önemli, indirimli fiyat bizim için önemli. Şimdi katalog reklamları neden şu anda daha iyi çalışıyor? Yine incelediğim bazı markalardan yola çıkarak bunu söylüyorum. Katalog reklamlarının çalışma mantığını da size anlatacağım. Bakın ne dedik? Siteden bu bilgileri çekiyor. Şimdi bu bilgileri çektikten sonra katalog reklamları kendi içinde rekabete giriyor. Algoritma videomda reklamların ve reklam türlerinin nasıl çalıştığını anlatmıştım. Burada dediğim gibi katalog reklamları kendi içinde daha çok rekabete giriyor. Örnek olarak X-Large kırmızı erkek montu ile ilgilenen bir müşteriye buna benzer ürünlerin karşısına çıkması ve algoritmanın bu ürünleri göstermesi büyük ihtimal. Neden? Çünkü ne dedik? Bilgileri buradan çekiyor dedik. Ne dedik? Bilgileri katalogdan çekti dedik. Fakat kreatiflerden farklı bir şey var. O da öğrenme aşaması video ya da görseldeki gibi olmuyor. Burada bakın öğrenmeyi farklı şekillerde gerçekleştiriyordu. Katalogda ise farklı şekillerde gerçekleşiyor. Burada katalog reklamlarında öğrenme kreatif bazlı değil, katalog bazlı gerçekleşiyor. Katalog reklamları daha çok pazar yeri mantığıyla çalışıyor. Yine ne dedik? Buradaki öğeler bizim için daha önemli ve kreatiflerden bambaşka bir öğrenme dünyası var burada. Şimdi eğer katalog reklamlarını kullanacaksanız dikkat etmeniz gereken şeyler var. Buraya lütfen kulak kabartın. Eğer ürününüz sadece arzu ile satıyorsa başarılı olmama ihtimali yüksek. Çünkü arkadaşlar katalog reklamlarında arzuyu kreatiflerimizde verdiğimiz gibi verme ihtimalimiz daha düşük ve çoğunlukla katalog reklamlarında ürün fotoğrafları dekupe oluyor ve müşteriler de reklamlarda bunu görüyor. Yani daha çok reklam kokan ve arzuyu insanlara vermekte zorluk yaşayan kreatifler kullanıyoruz. Burada özellikle çok büyük setlerin işe yaramama ihtimali çok büyük. Çünkü bunun optimizasyonu geç ve zor.
Bizim bunu bekleyecek kadar zamanımız yok. O yüzden daha küçük setler yapmaya gayret etmeniz gerekiyor. Çünkü setler yüz tane üründen oluşuyorsa ve bu yüz ürünün testi için büyük bir zaman gerekiyor. Hangi ürünün satıldığını görmek için büyük bir zaman gerekiyor. Bu sebeple olabildiğince küçük setler üretin. Yine indirim burada belirleyici etken rekabette öne çıkmak için, çünkü ne dedik? Burada katalog bilgilerinden nerede fiyat, fiyatı da alıyor ve diğer ürünlerle, benzer ürünlerle rekabete sokuyor. Yine devam edelim. Ne dedik? İndirim dedik. Şimdi piyasada bulunmayan ürünler. Bu bence katalog reklamlarının çalışması için en önemli etkenlerden biri. Piyasada bulunmayan beden, renk, fiyat, kullanım alanı vesaire varsa katalogdaki ürünlerinizde büyük avantaj yaratır ve rekabette sizi ön plana çıkarır. Yine katalog bilgileri tam ve doğru doldurulmalı çünkü bilgileri ne yapıyor? Katalogdan çekiyor. Eğer bu bilgiler eksik olursa ne yapar? Doğru bir şekilde sizi rekabete sokamaz. Yine fotoğraflarda özellikle beyaz arka plan, yani dekupe fotoğraflar kullanmak yerine lifestyle kullanıp o veremediğimiz satın alma arzusunu biraz daha vermeye çalışabilirsiniz. Normal günlerimize döndüğümüzde katalog reklamları ile ilgili daha kapsamlı bir rehber hazırlamayı düşünüyorum. Fakat şimdilik bu bilgiler ışığında reklamlarınızda katalog reklamlarına az önce bahsettiğim noktalara dikkat ederek yer verebilirsiniz. Yine arkadaşlar organik olarak içerik üretiminizi arttırmanızı istiyorum. Bu süreçte ne kadar insana ulaşabilirsek o kadar az zararlı çıkarız. Yine eğer mail listeleriniz varsa eski müşterilerinize kampanyalar yapmanız da faydalı olacaktır. Bugünkü videomdan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.